Herkese merhabalar. Bugün Nurseda Hanım'ın evine geldik. Nurseda Hanım'ın evi nerede? Yapılacak. <laughs> Tabii ki burada değil. Nurseda Hanım'ın evi hemen arkamızda. Şöyle geçelim. Nurseda Hanım'ın evinde biz çok güzel mobilyalar yaptık. Neler yaptık? T V ünitesi yaptık, kitaplık yaptık, kütüphane yaptık. Ondan sonra bir tane kolektörler vardı. Kolektörler hiç güzel görünmüyordu. Oraya harika bir ünite yaptık. Böyle hasırlı falan. Şahane bir iş oldu. Nurseda Hanım'ın şimdi gideceğiz. Evine bakacağız. Bakalım neler yapmışız. Beğenecek misiniz? Ben de hem de size malzemeleri anlatırım. E, malzemelerle ilgili bilgi çok önemli. Çünkü evinize yaptırırken çok lazım olacak size. Bu arada çok güneş geliyor. Özür dilerim. Çok lazım olacak. Onun için beni iyi dinleyin. Aynı zamanda videomu beğenip lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Bunu da başta söyleyeyim de çünkü sonlarına söyleyince sonlarına kadar izlemeyenler bunu kaçırıyor. Lütfen videomu da beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Ne soracaksanız aklınıza gelen bütün ahşapla ilgili, evlerle ilgili soracağınız bütün soruları da yorum kısmına rahatlıkla bırakabilirsiniz. Şimdi işte bu siteye geldik. Burası çok güzel bir site. Gidelim bakalım Nurseda Hanım'ın evine neler yapmışız. Ben biliyorum zaten ne yaptığımızı da bir de siz görün. Hadi gidelim. Ben hep böyle elime avucuma her şeyi toplayıp gidiyorum müşterilerin evine. Ondan sonra böyle kalabalık bir şekilde gidiyoruz. Ekibimiz yok ki, ekibimiz olsa. Ha sen varsın işte, sen ekip değilsin, sen bizim canımızsın. Ekip başka bir şey, can başka bir şey. Gel Ezgi'cim. Lan köpek mepek çıkarsa bir de. Tövbe estağfurullah. Ondan sonra buradan geçiyoruz. Bak burada havuz var. Görüyor musun havuzu? Ankara'da havuz işi sıkıntı. Niye sıkıntı biliyor musun? Benim biliyorsun altı milyon dolarlık çiftliğim var Çubuk'ta. Orada da e, havuz yaptıralım dedik ama şöyle bir sıkıntı oluyor. E, senede on beş yirmi gün girebiliyorsun. Onun için havuz çok şey değil. Ya havuz, havuz Ankara'da çok şey verimli olmuyor. Çünkü Ağustos'un on beş yirmi günü girebiliyorsun. Akşamları buz gibi oluyorsun. Bizim zaten havuz bizim ev kadar. Basıyoruz zile. Hep yanlış eve geliyorum ya. Yine yanlış olmasın. Geliyor Nurseda Hanım.
Hoş geldiniz.
Nurseda Hanım, nasılsınız?
Buyurunuz. Hafif hastayım ama Covid değil, merak etmeyin.
Aa,
Oğlandan geçti büyük ihtimalle.
Nezle.
Aynen, kuleş hastalığı.
Tamam. Olsun olsun. Zaten bizde de var. Bizde de oluyor çocuklarda.
Ya evet.
Evet. Girelim şunlara biz takım taklavat her şeyi.
Tabii ki. Hoş geldiniz. Yardım edeyim mi?
Hoş bulduk. Ay evi serinmiş ya.
Güzel bir serinlik ya.
Evet evet, güzel, hoş bir serinlik. Dışarıda şey yapıyor insanı, sıkıyor yani.
Bunlar şeyden, kasadandı.
Şunu şuraya şimdi şöyle bir tıkıştırsam şöyle. Heh.
Sağ olun. Çok da güzel uyum sağladılar. Sadece masanın üzerinde böyle yandan bakıldığında çizikler vardı Kazım Bey.
Hmm. Kimin o masa? Bizim masa mı?
Kasa, kasanın.
Kasanın mı?
Hı hı.
Heh, mikrofonu şeye de verelim.
Aldılar üstünü götürdüler.
Sizde de dursun bir tane mikrofon.
He, tamam. Ne yapayım?
Siz bir şöyle bir ipe falan takabilirsiniz.
Tamam. Tamam.
Aa, bunlara ne olmuş? Bunlar ne? Ha, üstünü götürdüler.
İşte üstünü çıkarttılar, götürdüler.
Ha. Kasanın masası mıydı?
Ha.
Ben burayı keserim.
<laughs>
Ondan sonra mutfak, zaten mutfağı biz yapmamıştık.
Evet ama siz ya şey, masanız var.
Bu ha- hali hazırda olan vardı.
Masanız var.
Ha, masamız var. Evet evet evet.
Evet. Lütfen yani.
Işığımızı da ayarlayalım Ezgi'cim, dur. Işığımızı unuttuk. Işığı, ışığımızı. Işığı yakalım. Hı. Bu ilk yemek masasıyla başladık değil mi? Projemize. Buradan başladık.
Evet.
Böyle küçük bir e, meşe ağacından yemek masası yaptık.
Aynen.
Mutfağımızın tam ortasında konumlandırdık ki bunu böyle güzel bir ortam oluştu.
Evet.
Kahvaltınızı falan yaparken zaten hızlı yemek yerken buradan hallediyoruz.
Aynen öyle.
Diğerlerini büyük yemek masasında hallediyoruz.
Büyük mü? Evet. Burada böyle burası ufak olduğu için hani acaba sığar mı sığmaz mı, benim öyle endişelerim vardı. Siz hallederiz dediniz. Çok da buraya tam oldu.
Aynen.
Bütün dolap kapakları açılıyor.
Çok da güzel oldu. Aynen. Ee, hem buradaki alanımızı da çok rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Yani çok rahat.
Geçişte de bir problem yok.
Aynen öyle. Hı hı.
Mutfağın tam ortasında konumlandırdık. Çünkü mutfağın tamamen, tamamında hep dolap var zaten.
Evet. Evet.
Onun için ortada kullanmamız gerekiyordu. Bunu da burada çok şirin, sıcak bir meşe ağacı kullandık.
Aynen.
Alt ayaklarını da profilden yaptık. Kutu profilden böyle demir.
Evet.
Sonra böyle de Gürgen bizim Linara demiş olduğumuz sandalyelerimizi kullandık. Üzerine döşemeler yaptırdık bu şekilde.
Bir tanesi kollu oğlum için.
Biraz daha şey olmuş. Bir tanesi kollu için, evet, Devin için.
Evet.
Devin nerede?
Devin şimdi okulda.
Okulda mı?
Evet.
Devin'in koltuğu bu da.
Evet. <laughs>
Ondan sonra Devin burada yemeğini yiyor. Diğer işte e, Nurseda Hanım burada.
Evet.
Misafirleri gelirse de burada yiyorlar. Bunu tamamen meşe ağacından yaptık bu masayı. E, şu ana kadar herhangi bir şey de olmamış zaten.
Vallahi hiçbir şey sermiyorum üzerine.
Hı hı.
Şu lekeler de biraz daha iyi silince gidiyor. Başta ıslandığında.
Aynen aynen gider. Şey de olabilir. Yani bu zamanla e, belki biraz solma falan yapabilir ama bizim ekibimiz gelir zaten.
Hı hı.
Bu bakımla da çözümlenecek bir şey. Zaten diğer videolarımda da anlattım ben. Rubio Monokot'un yağlarını kullanıyoruz. Buradaki kullanmış olduğumuz yağlar e, gıdayla temasa uygun ürünler olduğu için tamamen doğal.
Hı hı.
Hiçbir problem siz ürünler.
Hiçbir şey sermeden biz böyle kullanıyoruz vallahi.
Aynen. Çok çok rahatlıkla uzun yıllar kullanabilirsiniz bunu.
Çok da memnunuz. Evet.
Bizim mutfağımız böyle. Buradan şeye geçelim.
Mutfağımıza da yakıştı.
Bir tane kitaplık yaptık içeride Nurseda Hanım'a.
<laughs>
Hadi bir de ona bakalım.
Asıl alt kat var. Evet, burada da var.
Alt kat, alt kat uçuyor zaten de.
Evet.
Bir bu tarafa bakalım, ondan sonra alt kata geçeceğiz zaten.
<laughs> Evet.
Burada da Nurseda Hanım için yapmış olduğumuz kitaplık ve aksesuarlık ünitemiz var. Burada da hem kapalı bölümler kullandık. Burada görmüş olduğunuz gibi açık bölümlerimiz var, Nurseda Hanım için yaptık. Burada e, ceviz kaplamalı raflar kullandık. İstersen yaklaşıp görebilirsin Selin'ce. Şey, aa, Selin beni andı. Ezgi'cim. Hep Selin çekiyordu. Ezgi'cim ceviz kaplamalı, e, Amerikan ceviz kaplamalı e, raflar kullandık. E, biraz aksesuar eksiği var ama yavaş yavaş toparlanacak gibi.
Evet, aynen öyle. Zor beğeniyorum.
Bu arada ben de hediyemi getirdim. Onu da kolay gelsin abiciğim.
Ah.
Evet ya biz...
<laughs>
Ev görmeye, ev görmeye geldik de hediyemizi, hediyemizi getirmedik.
Aa, teşekkür ederim ya.
Olmaz.
Çok naziksiniz.
Bunu e, sonra açabilirsiniz. Bunu ben buzlayacağım çünkü e, burada marka var.
Tamam.
Bunu buzlayacağım. Reklam olmasın durduk yerde.
He, tamam, tamam, tamam. Çok teşekkür ederim.
Ondan sonra güzel günlerde kullanın.
Çok sağ olun.
Açar bakarsınız. E, onlardan da zaten teşekkür mesajını ben sizinle paylaşırım.
Tamam, harika.
Ondan sonra burada işte dediğim gibi aksesuarlık ve kitaplarımızı koyabileceğimiz. E, kitaplar bunda aslında çok kitap olmuyor. Çünkü belki böyle yatay falan birkaç tane bir şey konulabilir.
Evet. Konabilir birkaç tane büyük kitaplar falan.
Ama genellikle aynen öyle. Genellikle aksesuar olarak kullanacağımız bir ünitemiz var. E, bunu da bu şekilde bu araya konumlandırdık.
Şimdi burası çok garip bir araydı aslında.
Hı hı.
Yani işte şurası biraz daha geniş, burası biraz daha dar.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra hani fazla bir genişliği olmayacaktı.
Aynen.
Siz buraya tam oturacak şekilde yaptınız bunu ve harika oldu.
Çok keyifli oldu. Çok keyifli oldu.
Evet, aynen, çok boş kalacaktı yoksa.
Güzel de gösterdi. Aynen, gayet güzel de gösterdi bu alanı.
Çok anlamsız olacaktı.
Şimdi burası aksesuarlanınca falan daha da şey olur.
Aynen öyle.
Şu araya falan bir çerçeve falan gelir.
Aynen, çerçeveler, bir şeyler.
Harika olur.
Kesinlikle.
Harika bir ürün olacak. Kesinlikle belli.
Aynen.
Burada da hemen şuraya geçiyoruz. Zaten bu şahane oldu.
Aynen, ta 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 tam.
Burada bir hile yaptık biz Nurseda Hanım, değil mi? T V ünitemizde.
Evet, evet.
Çok hileden bahsetmeyelim bence.
Neyden?
Hilemizden.
Öyle mi?
Bahsedeyim mi?
<laughs> Bahsetmeyin.
<laughs> Burada da burada da T V ünitemiz var. Üzerinde e, böyle gömük bir şekilde yaptık. Buraya mermer koyduk.
<laughs>
Evet, bu mermer koyduk buraya. Bu aslında mermer değil ama ne olduğunu da söylemeyeceğim.
Evet.
Mermer benzeri bir ürün koyduk. E, çünkü aslında taş maliyeti çok fazla.
Bir de çok uzundu bu.
Çok uzundu ve parçalı olması gerekiyordu.
Evet.
Biz ne yaptık Ezgi'cim? Biz düşündük, taşındık, dedik ki mermere, e, taşa benzeyen doğal yüzeyli bir ürün bulalım. O ürünü de bulduk, buraya yerleştirdik. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Gayet de keyifli bir ürün oldu. Hiç de belli olmuyor.
Gömdüğümüz için de hiçbir şekilde fark edilmiyor.
Evet, gömdük. Evet, gömdük.
O da benim fikrimdi, söyleyeyim de şimdi.
Kesinlikle evet evet.
<laughs>
Nurseda Hanım söyledi. Ben düşünüp duruyordum. Sonra Nurseda Hanım dedi bunu gömelim. Bu şekilde gömdük.
Evet.
E, ürün olarak da malzemesi bunun e, lake. Siyah lake kullandık.
Hı hı.
Bunun siyah lakenin kullanımı zor mu peki? Zorlanıyor musunuz?
Yok, hayır.
Dikkat.
Şimdilik bir sıkıntı yaşamıyoruz yani. Şurada mesela bir lekesi var şimdi ama yani onlar şey yaptığında, silindiğinde çok fazla mesela üstünde toz görüntüsü falan yaşamıyoruz.
Ha ha. Ha, bunlar çıkıyor zaten. Aynen aynen. Olmuyor. Aynen öyle.
Diğerinde de yaşamıyoruz.
Zaten bunların biz bunu su bazlı e, boyayla boyuyoruz.
Kitaplıkta. Hmm.
O da yine olabilecek selülozik malzemeler içerisinde en sağlıklı olan su bazlı lake boya. Ve üzerinde epey bir yedi sekiz kat olması lazım. E, yedi sekiz kat boya kullanıyoruz. Gayet sağlıklı oluyor. Kolay kolay sırrı falan atmaz. Bu da çok keyifli bir ürün oldu. İşte burada çekmecesi var. Çekmeceyi açmıyorum şöyle.
Aynen.
Aç, bak, bakmadan şöyle.
Açın açın. <laughs>
Ondan sonra bantlar, kumandalar. Ee, burada da depolama alanlarımız var. Dilediği işte şeyleri.
Dolduramadık bile yani.
Dolar yavaş yavaş, yavaş yavaş.
<laughs> Evet.
Ondan sonra işte dediğim gibi tamamen lake, siyah lake kullandığımız ve mermer görünümlü bir malzeme kullandığımız harika bir T V ünitesi oldu. Burada da üç tane raf kullandık. Yine oradaki masanıza, kasa, kasadan almış olduğunuz yemek takımına uyan ve bizim buradaki bu şey görüntüsünü, tam modern görüntü biraz daha sıcaklaştıracak olan üç tane güzel ceviz ağacından, yine Amerikan ceviz ağacından raflarımıza astık bunları da.
Evet. Aynen öyle.
Bunların da aksesuarları gelince dolu dolu bir ev Güzel güzel.
Aynen öyle.
Allah mutluluk, sağlıkla, saatle oturmayı nasip eder inşallah.
Amin, amin. Ya ben çok her şeyi takım takım e, istemiyordum böyle işte bütün T V ünitesidir, konsoldur falan.
Güzel bir ev olacak.
Biz de böyle bir e, çözüm bulduk. Siyahlar, işte mermerler, oradan cevizle e, bir bütünleştirmeler falan.
Aynen. Bu bizim sehpamız değil ama bizim sehpamızın malzemesiyle aynı yapılmış bir ürün.
Evet. Evet, çok da e, uydular birbirlerine. Hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Evet, uydular uydular. Aynen. Kasa da zaten Amerikan ceviz kullanıyor. Biz de Amerikan ceviz kullanıyoruz. Sonuçta ortaya birbiriyle uyumlu harika bir salon çıkmış.
Evet.
Nereye çıkalım? Şey var.
Üst kat var.
Üst kata, en son alt katı çekelim.
Evet, en son alt katı çekelim isterseniz. Aynen.
Evet.
Ne olmuş ama?
Bunların hepsi çıkmış içinden.
Hmm.
Çekimde misin Ezgi'ciğim?
Evet.
Ha iyi iyi. Buraları şey yaparız.
<laughs> Usta ayağıma gelmiş.
Ha. Ha.
Bütün eksiği gediği.
Efendim usta ayağınıza geldi.
<laughs>
İki yanı çerçevelerini düzelttik. Ya bir şey yapmadık.
Ben bu sırada dolabı göstermeye başlayayım.
Ha, siz dolabı gösterin.
Evet, buranın amacı aslında buradaki doğalgaz e, mekanizmasını evet gizlemekti.
İğrenç boruları gizlemekte.
Ne yapsak ne etsek derken böyle bir fikir doğdu. Ben tabii ki içinde kullanıyorum bunun kutulara.
Tabii tabii koyuluyor bir şey.
Bir şeylere gayet bir şeyler konabiliyor yani sığabiliyor.
Tabii canım. Gayet de güzel oldu. Hem de şey e, ortamı da Kismeons.
<laughs>
Her yer, her gittiğimiz yerde bir sloganımız kesinlikle oluyor zaten.
Oluyor değil mi?
Aynen aynen.
Burada fotoğrafları ben özellikle e, Devin'le birbirimizi öperken seçtim. Bakın birçoğu öyledir.
Evet.
Çok fazla varmış yıllar içinde.
Evet, evet, evet. Bunu da şimdilik şuraya koyuyorum ben.
Aynen.
Hafif bir sapma olmuş ama orada düzeltilir artık. Şöyle koydum.
Evet.
Devin burada.
Evet.
Nurseda Hanım burada. Burada tatildeler. Burada Devin kış. Devin herhalde burada iki üç yaşında falan herhalde değil mi?
Çok küçük, evet.
Çok küçük.
İki falan büyük ihtimalle.
Maşallah. Devin çok tatlı bir çocuk. O da okuldaymış bugün.
Evet.
Karşılaşamadık kendisiyle. Burada da yine şey kullandık. Zaten e, aşağıda kullanmış olduğumuz malzemenin aynısını kullandık. Rengini bu şekilde koyu bir yeşil yaptık. Burada da gayet hoş olmuş. E, merdivenlerden çıkınca karşımıza hemen kolektörler lap diye çıkıyordu şunlar.
Çok kötü görünüyor.
Yani acayip kötü görünüyordu. Şurada merdivenler var. Oradan çıkıyorsunuz ve karşınıza böyle bir görüntü geliyor. Diğer evlerde de gördüğüm kadarıyla böyle güzel bir e, ikonik bir şey de yapılmamış. Hep normal standart işte suntalamdan falan kapama gibi dolaplar falan yapılmış. Ama biz burada hem hoş bir görüntü olsun hem de e, farklı bir ürün olması açısından böyle hasırlarımızı kullandık. Doğal örme hasırlar.
Rengini böyle şey e, özel seçtik.
Aynen. Özel seçtik.
Pantone şeyinden, kartelasından.
Ral kartelasından. Aynen öyle.
Evet.
Ve boyadık bu şekilde. Ben bu köşeyi çok sevdim ama.
Ben de öyle. Çok seviyorum.
Aynen.
Böyle içimi açıyor her gün böyle yukarı çıkarken.
Hem değil mi?
Evet.
Tabii ki anılar var, yaşanmışlık var.
Aynen.
E burada da güzel bir ürün var.
Çok da güzel bir ürün var.
Burada da Mi'nin şeyi var, e, Wi-Fi çoğaltıcısı var.
<laughs>
<laughs> Wi-Fi. Buraya da bir ayna mayna gibi bir şeyler düşünüyorduk.
Koyacağım. Evet, aynen öyle.
Koyacak mısınız?
Evet, ayaklı vardı. Ee, O burada çok öne geldi ayaklı ayna. O yüzden şimdi takılacak bir ayna.
Hmm. Şu girişte falan mı sıkıntı çıkardı?
Evet, hı hı. O duvara asılacak bir ayna olması lazım.
Tamam.
Onu öyle ayar.
O da burası da yani güzel, keyifli bir ortam olur yani.
Evet.
İşte burası da bu şekilde ya bir kolektör kapaması ama sanki basitmiş gibi geliyor ama yaptığınız zaman hem o ürünü kapatıyor hem de hoş bir görüntü sağlaması açısından bence çok keyifli bir ürün oldu.
Evet. Aynen öyle.
Benim çok sevdiğim ürünlerden biri. Amerikan ceviz ağacından bir yatak yaptık.
Evet.
Onda da benim şeyim çok, emeğim çok.
Gerçekten çok güzel ama her gören diyor ki çok orijinal bir şey bu.
Aynen çizerken de aynen çizerken de biraz zor çizdim. Bir de yapmasını e, söylemiyorum. Çok güzel bir ürün oldu. Hadi bir de geçip oraya bakalım.
Haydi.
Şimdi burada da ne yaptık? E, burada bu dolabın eski halini birazdan gösteririm ben size. Bunun fotoğrafı var bende.
Var, evet.
Aynen e, Nurseda Hanım bizzat kendisi boyamış.
Bizzat kendim yaptım.
İşte ayakta böyle.
<laughs>
Ama zaten çok da önemli değil. <laughs> Bizimkiler gelince bağlasınlar, olur mu?
Ama havada kalıyor.
Evet. Ha, havada kalır bu sefer de değil mi?
Araya bir şey koymak lazım.
Çözeriz onu. Araya bir parça buluruz, onu çözeriz. Burada vallahi güzel olmuş. Chalk paint'le mi boyadınız?
Evet.
Çok güzel olmuş.
Hı hı.
Ee, belki ilerleyen dönemde ha, burayı değiştireceğimiz zaman biraz kullanın.
Kaldı. Evet.
Değiştireceğimiz zaman şey olur. Kulplar da harika olmuş. Boyanmış. Fıstık gibi dolap olmuş. Zaten eski halini az önce gördünüz.
Çıtaları taktım.
Ha, bunda çıta da yoktu değil mi?
Yoktu. Lake, parlak lake, ofis mobilyası gibi bir şeydi bu.
Vallahi bravo. E böyle kırk beş kesmişsiniz. Neyle kestiniz kırk beş derece?
Onları aldım, bir e, arkadaşım var bu işleri yapan. Ondan istedim.
Hı hı.
Kesilmiş yolladı bana. Ölçtüm.
Ha, sağ olsun.
Evet.
Tamam. Bize söyleseydiniz biz de yapardık ama.
Duvarların çıtalarını da o yolladı.
Çok güzel olmuş. Vallahi çok güzel olmuş. Ee, zaten ben videonun içerisinde projesini de gösteriyorum. Hemen birebir oldu.
Hı hı.
Bir yatağa geçelim.
Evet.
Yatakta şimdi şunu bir çekeyim şöyle. Bak gel detay al Ezgi'cim, bak gel gel Allah'ını seversen gel. Gel. Bu, bu da mantar sehpamız. Bu da çok keyifli oldu değil mi komodin yerine?
Evet. Çok.
Şimdi burada tamamen Amerikan ceviz ağacı kullandık. Gördüğünüz gibi yatağın her yeri detay. Burada eğimli gelen bir yatak başımız var. Ee, yirmi iki milim kalınlığında bir ağaç kullandım burada. Ondan sonra buradan böyle devam eden bir detay. Sonra burada birleşimler var. Bunlar da yatağın kenar traversleri. Ayağını aşağıda açıkta bırakıyoruz ama altında destekleyici ayaklar var. Burada Amerikan ceviz ağacından yaptık. Bunu da
Bak şu ayağı da çekebilirsin Ezgi. Burada da çok güzel görünüyor ayağın.
aynen bak bu detay da bu tarafta da yine şu birleşim detayları falan harika oldu. Bizi biraz uğraştırdı Ahmet abiyle beni. Evet, bu kısım da çok güzel oldu. Ahmet abiyle biz beraber yaptık. Ahmet abinin ellerine sağlık buradan. Ee, geldim ben atölyede her şeyini çizdim, ayarladım, güzelce üstüne çizdim. Ahmet abiyle beraber kestik, sonra frezeden falan geçirdik. Tertemiz harika bir detaylı bir yatağımız oluştu. Şurada bir e, ceviz ağacının diğer tarafı gelmiş. Biraz kabak kalmış ama Amerikan ceviz abi.
Ben çok seviyorum öyle olmasını.
Ha, bu değişiklik tabii.
Bir doğallık veriyor.
Tabii tabii çok keyifli bir ürün oldu. Detay birleşimleri de harika. Çok güzel bir yatağı yaptık. Altında da e, destek ayaklarımız var. Döşeme olarak da ben <clears throat> bunun yaptırırken kumaşını hatırlayamadım.
Hmm.
Sonra dedim ki beyaz, böyle hafif kreme çalan beyaz düşündüm.
Evet.
Bu sökülebilir, takılabilir ve yıkanabilir bir ürün olarak kullandım bunu. Sizi zorlamasın diye. Ondan sonra buradan güzel bağcıklarla bağlıyoruz. Böyle harika bir yatak oldu. Peki nasıl, keyifli, görenler ne diyor?
Görenler bayılıyor zaten. Yatağın bu detaylarını çok hani insan fark etmez diye düşünüyorsunuz ama giren kişi direkt olarak diyor ki yatak ne kadar orijinalmiş, ne kadar güzelmiş.
Değil mi? İlk bakışta sanki sanki bir şey değilmiş gibi, çok basitmiş gibi geliyor ama işte
Çok basitmiş gibi. Ama şu, o bombesi falan var ya, tam da kapıdan girince görünüyor şimdi şurası, başı falan.
değil mi? Şu kısım aynen öyle.
Evet.
Ya e, zayıf bir ürünmüş gibi olmasına rağmen aslında yaparken de biz çok şey yaptık. Yani e, kolay olmadı. Hem o eğimi vermek, o eğimi verirken yatağın formunu korumak hepsi tabii zordu ama buraya geldiğinde çok güzel olacağını biliyordum. Atölyede şimdi Nurseda Hanım, atölyede yapıyoruz biz bunları, tamamlıyoruz ama yatağı yok, döşemesi yok, bir şey yok ya. Tam bir şey göstermiyor.
Göstermiyor.
Eve geldiği zaman, yuvasına geldiği zaman ürün canlanıyor.
Aynen öyle.
Canlandığı zaman da böyle harika bir görüntü sağlıyor bize. E siz de mutlu olunca biz de çok mutlu oluyoruz tabii. Yaptığımız iş e, güzel beğenilince.
Ya işte birazcık şey olunca hani daha da güzel görünsün istedim. O yüzden işte tablolarım gelsin, dur bir aplikleri takayım diye biraz sizi beklettim aslında. Çünkü böyle bütün olunca hani her şey çok daha güzel görünüyor.
Aynen aynen. Güle güle kullanın. Mikrofon düşmüş aşağı.
Çok sağ olun. Ay.
<laughs> Sizi de etiketleyeyim mi?
<laughs> Yok.
<laughs> Nurseda Hanım'a sormak istediğiniz ne varsa RTÜK'le alakalı. RTÜK <laughs> Rekabet Kurumu, pardon, RTÜK nereden aklıma geldi?
<laughs> Rekabet kurumu.
Rekabet Kurumu'nda nasıl rekabet edilir? Kamu kurulu <laughs> onlara sormak için Nurseda Hanım'a ulaşabilirsiniz. Rekabet Kurumu'ndaydınız değil mi?
Evet.
Rekabet Kurumu'nda burayı keserim muhtemelen de. Neyse. Rekabet e, piyasasını biz değerlendirdik.
Güzeldir.
Orayı ben kestim. Rekabet piyasasında olan bitenleri. Rekabet Kurumu'nda değil, piyasasında, yani işte e-ticarette falan neler oluyor onlarla ilgili konuştuk. Orayı hallettik, çözdük. Bu mevzuyu da çözdük.
Bitti.
Harika oldu. Yatak odamızda bu kadar. En sevdiğimiz yere mi geçiyoruz şimdi?
Evet, benim favori mekanım. Evdeki, hani ev içindeki evim gibi bir şey yani.
Vallahi.
Evet.
E geçelim oraya o zaman.
Hadi.
Hadi. İşte
Güzellik.
burası çok güzel oldu. Ee, ya çok bir şey konuşamıyorum burayla alakalı. Ya çizerken de çok keyif almıştık seninle beraber. Ee, sizin vermiş olduğunuz fikirler de bize acayip şey yapmıştı. Ee, ben bunları dediğim gibi şeyde görüyorum zaten, atölyede görüyorum. Her haliyle kontrol ediyorum. Her, her aşamasında zaten beraberim. Kendim de işin ucundan tutuyorum. Ama eve gidene kadar hakikaten hiçbir şey anlamıyorsun. Ve buraya geliyorsun, böyle harika bir ürünle karşılaşıyoruz. Şimdi burada ne yaptık? Alt kısımlarımızı üzerinde doğal ahşap kaplamalı ürünümüzü kullandık. Altlarda da yine böyle çerçeveli, çok güzel bir şekilde lake kapak yaptık. Bu lakeler yukarıda bahsettiğim gibi su bazlı lake boya kullandık yine. Tertemiz bir ürün oldu.
Çok kullanımı kolay bir ürün.
Tamamen süt beyaz lake yaptık. Kenarlarında böyle kitaplarımızın ölçülerine göre cam çıtalarla bölmüş olduğumuz kütüphanemizi yaptık. Şurada çok güzel bir detay göstereceğim. Şunun arkasında priz kalmak zorundaydı. Bunu da elektrik e, çektirmemek için sevgili Kamber ustamız burayı çok güzel bir şekilde alıp e, dolabın içerisine koydu. Buradan çıkarken o şekilde kullanıyoruz. Yoksa duvarlar falan kırılacaktı.
Çok iş olacak.
Çok hoş olmayacaktı. Onun için şurası biraz yukarıda kaldı ama işin sonunda çok güzel bir ürün ortaya çıktı. Üstte de yine bütünlüğü bozmayacak şekilde leke dolaplarla devam ettik.
Burada iki tane bölümümüzü açık bıraktık. Burada da işte aksesuarlarınızı falan koyuyorsunuz. Gayet keyifli.
Yine fotoğraf.
Aynen. Yine hemen sağ tarafta da burada gördüğünüz gibi yine kitaplık bölümümüz var. Ben Nurseda Hanım burayı yaparken şu detayı acaba göstereyim mi göstermeyeyim mi diye yanlarda, özellikle yanlarda düşündüm ama görünsün istedim. Sonradan burayı bıraktım ben.
Çok güzel oldu bence.
Çok da keyifli olmuş. Yani orayı bembeyaz geçseydim belki bu kadar şey olmayacaktı. O ahşabın detayını vermemiz de burada güzel oldu. Vallahi şimdi şöyle karşısına geçeyim şöyle.
İçinin de yine, içinin de yine rafların meşe, arkasının meşe olması.
Aynen aynen tabii tabii. Arka kısımları, şu arka kısımları bak gösterelim Ezgi'cim.
Çünkü bu bembeyaz olsa bu etkiyi vermeyecekti.
Kesinlikle kesinlikle. Rafları, şu dolapların kenarlarını zaten beyaz kullandık. Rafları doğal ahşap kaplamalı meşe kullandık. Arkasında ahşap kullanınca harika, çok sıcaklık veren bir şey oluştu. Zaten bunun komplesi beyaz olursa da o zaman ne olur? O zaman da ofis dolabı gibi bir şey olur ki hiç hoş olmaz bu. E, kulplarını da siyah çanak kulplardan kullandık. Bunlar da gayet keyifli ürünler oldu. Yani işin sonunda böyle harika bir kütüphanemiz ve T V ünitemiz oluştu.
Aynen.
Burada sizin zaten...
Sadece kütüphane ve T V ünitesi de değil. Bakın mesela. <laughs>
Aa, örgü mü örüyorsunuz siz?
Ben nakış, örgü, dikiş. <laughs>
Aa, bak bir sürü ip var burada.
Bakın aynen buralarda.
Bu şişler nerede? Kaçlık şişleriniz var?
E, şiş değil de işte bende nakış şeyleri, tığları falan var.
<laughs> Örnek var mı?
Bakın burada.
Örnek getireyim ben size.
<laughs> Size bir yelek öreyim.
<laughs> Benim annem, annemde çok örnek var.
Bakın burada yaptığım işler hala.
Çok güzel, şahane.
Evet, duvarlarda da var bunlar.
Evet, evet. Şa Aa, orada bak kedicik var, kedicik, pembe kedicik.
Benim yaptığım işler. Evet.
Onu da mı siz yaptınız? Halı kilim gibi örmüşsünüz herhalde onu.
Onları da ben yaptım. Ya işte bu saç nakışı diye bir
Mevzu dağıldı. Mevzu dağıldı ama çok güzel. Bak. Halı, halı örme mantığında mı bu? Dikiş mantığında mı yapılıyor?
ee, böyle bir kalemi var. Bata çıka bata çıka yapılıyor.
Ha tamam, çok güzel, çok keyifli olmuş.
Aa, Selin de uğraşıyordu onlarla.
Ha öyle mi?
<laughs> Kırlent falan.
Selin'e de selamlar buradan. Selin'in de ellerine sağlık. Çok güzel projeler oluşturdu.
Evet, teşekkür ederiz gerçekten.
Aynen öyle.
Çizim esnasında da çok
İpler burada. E siz baya baya ip var burada. İp de pahalıdır ya.
Aynen bak. Çok bir şey yatıyor orada.
Ha, hazır, evet hazır alması daha ucuz olur bazı kazak mazak atkı.
Hazine yatıyor. Bu, bu ipler bunlar işte bu buradaki renklerle örüldü.
Ha, çok keyifli ya.
Bunu da ben yaptım.
Çok güzel.
Çok güzel.
Ellerinize sağlık. Vallahi çok güzel. Örnek verebilirim ben size. Benim çok güzel.
Tamam olur.
<laughs>
Selanik, haroşa.
Selanik haroşa, iki ters bir düz. Örgü örmek çok basit. İki, iki ters bir düz.
Bitti.
Bitti.
Tayfun Bey, burada şey de çok güzel olmuş. Mesela bu çıtalardan e, raflar falan böyle asimetrik değil. Hepsi aynı hizada görünüyor.
Tabii tabii. Zaten, ya zaten bu olay bu. Burada düşünemediğiniz tek şey şuradaki şeydi. Burak bir santim yukarıda kaldı ama hayatı kolaylaştırmak için yaptık onu.
Evet ama o hiç
Bu öngörülebilir bir şey.
ötekini diğer tarafta görebilirsiniz. Bakın burada hiç daha muntazam.
Aynen öngörülebilir bir şey. Tamam, bunda bir şey yok.
Evet, aynen.
Burası da aynı böyle. Her yeri aynı.
Orası da benim yemek kitaplarım.
Bakın.
Bakın hep yemek kitabı onun.
Ben şimdi ben şimdi gittiğim yerlere kitaplara da bakıyorum.
Or- orası hep yemek kitapları.
Burası yemek mi? Şimdi şuraya bakacağım.
Evet.
Ben şimdi bakacağım. Bir kitaplara bakacağım. Hemen notumu vereceğim ben size. Bak. Sebahattin Ali. Dost Kitabevi'nin olduğu bina var ya Kızılay'da. Orada oturuyordu bu Sebahattin Ali. Biliyor, biliyor muydunuz Ezgi'ciğim?
Çok eski kitaptır o.
Orada. Tabii. Kaçıncı baskıymış? Kuyucaklı Yusuf. Tabii ki. Bu muhtemelen
Kaç senesidir?
seksen. Ben ne yaşıt?
Ya. Benden büyük.
Kaçıncı baskı olduğu yazmıyor ama bende de böyle çok eski kitaplar.
Hı hı.
Olgunlardan alıyordum ben. Bulduğum yerlerden de alırım. Instagram'da falan da birkaç kişiyi takip ediyorum. Şey alır. Yılmaz Güney, Selimiye Mektupları. Harika bir... Benim dükkanda da var bu. Şimdi bakacağım şuradan. Dante. Her gittiğim yerde Dante'nin İlahi Komedyası'nı okudun mu? Sen de git. Senin de yapmıştım bunu. Sen de git. Sen de okumamışsın. Dan Brown.
Evet, oralarda biraz daha şeyler.
Ben ikinci en büyük kitap diyebilirim.
Evet.
İşte. Dünyaya gelmiş geçmiş ikinci en büyük kitap diyebilirim. O birincisi de zaten İnananların kitabı. Ondan sonra bu dünyanın ikinci en büyük kitabı. Türkiye'nin en büyük kitabı. Bunun izinde gidelim arkadaşlar lütfen. Gayet güzel. Sabahattin Ali'nin burada görüyorsunuz romanları. Hepsi gayet güzel güzel. Nihat Behramlar falan. Hepsi güzel. Ee, şey kitap zevkinizi beğendim.
Teşekkür ederim.
Güzel güzel.
<laughs>
Kafa aynı çalışıyor. Güzel gidiyor. Evet.
Sehpalar.
Sehpalara geldik. Nakışı dikişi şey yaptık.
Evet.
Bunu nereden aldınız bu pufu? Bu da güzelmiş.
Ya o Trendyol'dan aldım ya.
Bizim sehpalar... Ya bizim sehpa zaten güzel Nurseda Hanım.
Evet, aynen öyle.
Yani şimdi ben neyini anlatayım? İşte aynı şekilde tablasını burada ağaç şey meşe kaplamalı bir tablo. Burada da diğer e, kapaklarımız oyması için de e, beyaz bir tablo kullandık. Ayaklarını da meşe ağacından yaptık. Böyle iç içe geçmeli. İsterseniz ayırabileceğiniz güzel bir sehpa yaptık.
Evet, bir de bunun daha yüksek olmasının şöyle bir avantajı oldu bana. Mesela bir laptop falan açtığımda önümde, önüme çektiğimde gayet yüksek oluyor.
Hemen çalışma masası gibi.
Bir şeyler atıştırırken de çok rahat oluyor.
Aynen tablo olarak da kullanıyoruz.
İkisini ayırınca bir sürü alan açılıyor. Böyle daha derli toplu duruyor.
Aynen gayet keyifli olmuş.
Bundan çok, evet, ona da ayak uzatıyorum.
Bunu da Trendyol'dan alınmış, ayak uzatılan güzel bir puf. Bunun da üreticisine selamlar. Bu arkadaş da bu işi iyi yapıyormuş. Bak tertemiz yapmış getirmiş.
O şey de ondan. Şu tekli.
<coughs> Ha, tekli berjer mi?
Aynı yerden aldım o ikisini.
O da çok güzelmiş. Evet, burası güzel olmuş. Hakikaten her şeyle güzel. Bunlar da el yapımı falan mı yoksa baskı mı? Bunlar baskı.
Onlar baskı. Aynen öyle.
Bunlar baskı, evet.
Onlar.
Evet ama keyifli duruyor. Çok şey duruyor.
Evet ya, yani renkler hoşuma gitti.
Yo, yo, çok güzel.
Hem uydu hem böyle tema güzel falan.
Aynen, çok keyifli olmuş. Peki Nurseda Hanım, bizi Nurseda Hanım'la biz bir yan yana gelelim. Şöyle şeyi alalım şöyle bir.
Evet, şöyle arkamıza alalım.
Nurseda Hanım'a soracaklarımı sorayım ben şimdi. Bizi nerede buldunuz?
Instagram'da. Yani ilk nasıl takip etmeye başladım bilmiyorum yani, gerçekten hatırlamıyorum ama hep aklımdaydı böyle, işte bakıyorum hoşuma gidiyor. Ben bu evi aldıktan sonra bir, bir buçuk seneye yakın taşınmadım. Çünkü bu işlere bir başlayamadığım olunca iyi olsun istedim e, vesaire.
Taşınmadınız, evet.
Ondan sonra dolaşmaya başlayınca biraz sitelerde gezindim. Size de anlattım onları.
Evet.
Ondan sonra ya dedim bir e, o gün ilk sitelere gittiğim gün en son size e, uğradım.
Ezgi, çok özür dilerim. Hatırla, hatırlıyor musun? Birisi arabayı vurdu karşıda. Yavuz Sünger'in orada birisi arabayı.
Aa evet.
Mercedes senin arabanın aynısından.
Aa!
Nurseda Hanım o. Evet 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 evet.
Gittim sitelere ilk gezmeye çıktığım gün e, Tayfun Bey'in dükkanına geldim. Karşısına park edecekken arabanın önünü çarptım.
Ondan sonra oradaki esnaf abla ne yaptın falan filan diye böyle bir galeyana geldiler. Ben de stres oldum, bastım gittim. En nihayetinde biz buluşamadık.
Evet, evet, evet.
Bundan iki ay sonra falan tekrar.
Benim de hiç haberim yok.
Hiç yok.
Ya kadıncağız arabayı vurdu falan filan dedik. Dükkanın önünde oturuyorduk falan.
Evet, hatırlıyorum ben.
Ondan sonra sonra artık iki ay sonra biz e, ulaştı bize.
Evet, ben yeni dükkana geldim ondan sonra ve sonra zaten bir görüştük.
Evet, Santra'ya geldiniz.
Hemen her şeye böyle bir heyecanlandık, karar verdik.
Aynen öyle. Hızlı bir şekilde ilerledik. Kısa bir sürede de ürettik. otuz otuz beş gün.
Evet, sonra Selin Hanım'la bir oturduk. İşte detaylar, mesela işte bu meşeleri nerede olsun?
Hı hı.
Selin Hanım sürekli yerlerini değiştiriyor. Yukarıdaki rafları meşe yapıyor. Yok diyoruz, olmadı diyoruz. Böyle kocaman yansıttık duvara. Yani bence çok e, zahmetsiz, birbirimizi çok kolay anladığımız, ne istediğimizin hani ortak olarak çok e, net olduğu bir görüşmeydi ve ondan sonra da zaten ben bir daha hiç uğraşmadım. Çok teşekkür ediyorum ben çünkü çok zevkli oldu, hiç yorulmadım. E, tam istediğim gibi oldu. İstediğimden de güzel oldu. Hatta o gün bu kurulunca sizi aradım. Hayal ettiğimden bile güzel oldu diye.
Evet. Değil mi? Ya biz zaten şimdi mesela biz çizim gönderiyoruz ya size, tasarım yapıp gönderiyoruz ya, zaten e, o çok zayıf kalıyor.
Hı hı hı. Evet.
Yapıldığı zaman ben de çok e, güzel olacağını biliyorum.
Hı hı.
Nurseda Hanım, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim gerçekten hepsi için.
Vallahi hem sizinle tanıştığım için çok teşekkür ederim. Bir arkadaş dost kazandık.
Evet.
Hem bizi çok e, birçok insana önerecek bir e, müşteri kazandık.
Evet. Başladım bile.
Aynen öyle.
<laughs>
Ondan sonra hem de bu e, sizin mutluluğunuz da tabii bizim bu işi yapmamız için daha e, daha keyif alıyoruz şey e, dolayısıyla. Size e, güzel güzel mutlu günlerde, sağlıklı günlerde sevgili Devin'le beraber çok mutlu günlerde kullanmanızı umut ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet. Çok sağ olun.
Gerçekten güzel oldu. Güle güle kullanın.
Çok teşekkürler.
Ee, işte Nurseda Hanım da anlattı. Hepimiz de gördük. Gayet güzel, keyifli ürünler oldu. Eğer siz de bu ürünlerle alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Yaptırmak isterseniz yine bizi arayabilirsiniz. Ee, videomuzu beğendiğiniz, şimdi ben bir şey, onu özellikle söylüyorum. Beğendiğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
<laughs>